Merhaba Yeşil Sınıfı. Evet, sizlerle bir önceki videomuzda 5 parmak geometrik etkinliği yapmıştık. Şimdi ise de matematik etkinliği yani toplama etkinliği yapalım, olur mu? Evet, bunun için ben siyah kalemimi alıyorum. İlk önce sizlerle birden 10'a kadar birlikte yazalım mı? Hadi gelin bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, harikasınız, eminim hepiniz sizler de benim gibi yazmışsınızdır. Şimdi toplama işlemimize geçelim mi? Hadi gelin bakalım. Evet, bakın burada mavi boncuklarım var benim. İlk başta kaç tane boncuğum varmış bir sayalım birlikte, olur mu? 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 tane boncuğum varmış. O zaman ben buraya 5 rakamını yazıyorum. Benim toplama işlemini yapabilmem için hangi işarete ihtiyacım vardı? Toplama işlemine değil mi? İşaretine. O zaman artıyı da buraya yazıyorum. Şimdi yan taraftaki diğer mavi boncuklarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5 tane boncuk varmış. Şimdi parmaklarımızın yardımıyla hadi gelin boncuklarımızı sayalım. 5 tane boncuğum varmış. 5 tane daha boncuk eklediğimde kaç tane boncuğum varmış bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane boncuğum varmış benim. O zaman buraya 10 yazıyorum. Evet, şimdi gelin sarı boncuklarımızı saymaya başlayalım. Evet, burada kaç tane sarı boncuk var? Sayalım birlikte. 1, 2, 3. Tam 3 tane boncuğum varmış. Buraya 3 rakamımı yazdım. Toplama işlemi yapabilmem için benim neye ihtiyacım vardı? Artı işaretine değil mi? Evet. Burada da artı işaretimiz var. Şimdi yan tarafta başka boncuklar da var. Onları da sayalım. Hadi birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam 6 tane boncuğum varmış. Çocuklar, benim 6 tane boncuğum varsa ve ben bu 6 boncuğuma 3 boncuk daha eklersem kaç boncuğum oluyor? Birlikte sayalım. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, tam 9 tane sarı boncuğum varmış. Evet.
9 rakamını da buraya yazdım. Hadi gelin şimdi kırmızı boncuklarımızı sayalım. Burada en başta kaç tane kırmızı boncuğum var? 1, 2. Tam 2 tane boncuğum varmış. Toplama işlemi yapmam için benim neye ihtiyacım vardı? Artı işaretine değil mi? O zaman buraya artı işaretimi de yerleştirdim. Yan taraftaki boncukları da sayalım. Kaç tane varmış? 1, 2, 3. Tam 3 tane kırmızı boncuğum. Şimdi çocuklar benim 3 tane kırmızı boncuğum varsa ve buna 2 boncuk daha eklenirse kaç boncuğum olur? Hadi birlikte sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tam 5 tane kırmızı boncuğum varmış. Evet, şimdi yeşil boncuklarımıza geçiyoruz. Evet, kaç tane yeşil boncuğumuz var? 1, 2, 3, 4. Tam 4 tane yeşil boncuğum var. Toplama işlemi için neye ihtiyacım vardı? Artı işaretine değil mi? Evet, artıyı da buraya yerleştirdik. Kaç tane yeşil boncuğum var? Bunları da sayalım. 1, 2, 3. Tam 3 tane yeşil boncuğum varmış. Çocuklar benim 4 tane yeşil boncuğum var. Ben bu 4 yeşil boncuğuma 3 boncuk daha eklemek istiyorum. Kaç tane boncuğum oluyor sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tam 7 tane yeşil boncuğum varmış benim. Evet çocuklar, sizler de benimle birlikte toplama işlemlerini yaptınız. Evde anne ve babalarınızla istediğiniz rakamlarla toplama işlemleri yapabilirsiniz, tamam mı? Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.